Acıktınız mı? Acıktınız mı? Hadi geliyorum. Gel. Al. Hadi bay bay. Görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bizler çok şükür iyiyiz. Bugün iş yerimdeyim. Bir açılış yapayım dedim vloguma. Nasıl gidiyor günleriniz? Nasıl geçiyor vaktiniz arkadaşlar? Bizim dolu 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 geçiyor gerçekten. Evden işe, işten seraya falan filan derken günler çabucak geçiyor. Emir gideli 27 gün oldu bugün. Geçiyor ama gelin bir de bana sorun. Biraz atraksiyonlu geçiyor ama olsun. Şimdi tavuklara biraz yem verdim arkadaşlar. Yumurtası var mı diye ona da baktım da birkaç tane, iki tane varmış. Şöyle size hindi yumurtasını göstereceğim. Bakın bu normal tavuk yumurtası. Şu. Normal tavuk yumurtası. Bak hala hindi de bağırıyor. Bu da hindi yumurtası arkadaşlar. Hindi yumurtası biraz daha çilli oluyor yani. Net görüyor musunuz bilmiyorum. Ama biraz daha çilli oluyor. Şöyle size çekerim zaten. Bunları falan topladım. Şimdi de akşam yemeği hazırlıyorum arkadaşlar. Tam net çıkmıyor muyum? Ne oluyor? Gün ışığı vurmuyor galiba. Öğlen yemeğini falan hazırladım. Yediler de şu an saat 3-3.30 civarı falan. Akşam yemeği yapacağım. Şimdi başladım. Akşam yemeğine de kavurma yapacağım arkadaşlar. Pilavı falan demin yapmıştım. Şimdi kavurma çok uzun sürmez. Ondan dolayı bir taraftan da gidelim değil mi? Aynı yerde durmayalım. Dün arkadaşlar fidan aldım ben. Limon fidanı ve zeytin fidanı aldım. Evde size onları da gösteririm büyük bir ihtimalle. Bizim Emir'le ev yaptıracağımız yere onu dikmeyi düşünüyoruz. İnşallah Allah nasip ederse. O yüzden seranın etrafı boş. Ondan dolayı aldık. Belki hani çıkarsa hazır almaktan daha iyidir kendi bahçemizdeki diye. Ben bir türlü gün ışığını ayarlayamadım ya. İçeriye geldim. Daha iyi oldu arkadaşlar. Yumurtaları hemen dolaba kaldıracağım.
Ağaç diyordum. Ağacımızı falan ekeceğiz. Onları ekerken çekmek nasip olur mu bilmiyorum. Erkek kardeşim ben işteyken eker büyük bir ihtimalle de. Size evdeyken gösteririm fidanımızı. Neyse ben önce bir markete bakıp geleyim. Ondan sonra devam. Pilavımız şiddetle hazır arkadaşlar. Pilavımızın içinde şehriye yok. Niye diyecekseniz. Şehriyeyi sevmiyor bizim çalışanlar. O yüzden şehriyesiz yapıyorum pirinç pilavını. Ama bulgur pilavını da şehriyesiz yemiyorlar. Evet şöyle. Burada kavurma için et koymuştum ama umarım yakmam. Yemeği yakmam bir mucize oluyor benim de. Evet. Annem ne yaptı acaba akşam yemeği? Anneme de sorayım da yemek hazırlamadıysa beklesin beni, birlikte yapalım evde. Zaten yoruluyor. O bugün seraya gitti. Karpuz da ekmiştik ya marulun arasına arkadaşlar. Önceki videolarımda görmüşsünüzdür büyük bir ihtimalle. O karpuzların çapası yapılması lazımmış. Marulların kesildiği yerden. Bu arada bir müşteri daha buldum. Pazartesi günü gelecek inşallah arkadaşlar. Bir kısmını daha kesecek marulun. İnşallah bir an önce tüketmemiz lazım. Yoksa elimizde kalsa iyi olmaz. Ondan dolayı şuraları toparlamaya çalışıyorum bir taraftan da. Gerçekten yoruldum. Neyse şu işlerimizi bir halledelim. Evet canlarım, ben eve geldim. Öncelikle bir dakika yüzüklerimi şöyle kenara kaldırayım. Annem beni dövecek yoksa. Ben sürekli yüzüklerimi bir yere çıkarıp atıyorum mutfakta çalışırken. O yüzden bir yerde unutacağım bir gün. Eve geldik, lafı fazla uzatmak istemiyorum. Akşam yemeği hazırladık arkadaşlar. Daha doğrusu hazırlanmış. Ben sadece bugün arabaşı için hamur yapacağım. Söylemiş oldum size. Normal tavuk çorbası yapmış annem. Fakat ben arabaşı hamurunu çok sevdiğim için dayanamadım. Hamur yapmaya kalktım. Umarım tuttururum. Böyle aceleye geldiği zaman pek tutturamam ama inşallah tutar. Kız kardeşim yemeği yapmış gelmiş. Annem gibi bugün seradaymış arkadaşlar. Biliyorsunuz marulun ortasına biz karpuz ekmiştik. Onunla uğraşıyorlarmış hepsi cümbür cemaat. Ondan dolayı kız kardeşim de annem şimdi yorgun gelir diye yemeği hazırlamış gelmiş sağ olsun. Akşamdan da biraz tavuk çorbamız vardı. Ben de yanına biraz hamur yapacağım. Yemekten önce yetiştirebilirsem yiyeceğiz. Şimdi size göstereyim. Getirmiş. Bulgur pilavı. Bu akşamdan olan tavuk çorbamız. Burada arabaşımıza sıcak su gerekiyor. Şurada fırında tavuk yapmış sanırım Melek. Aynen. Bu o. Bu da arabaşım hamurunu biraz suyla koyulttum. Yani cıvık hale getirdim çabuk kaynayabilmesi için. Şimdi bunu bunun içine yavaş yavaş bir aktarayım ben de. Ondan sonra karıştıralım.
Evet, döktüm. Hatta olmak üzere bile hamurumuz. İnşallah güzel tutar. Çünkü canım bayağı bir istedi. Bunu bir kere tutturduğum zaman ikinciye tutmuyor. Niye bilmiyorum arkadaşlar. İlk yaptığım yemek her zaman çok güzel oluyor. İkincisinde bir tuhaflık oluyor. Neden? Ben de anlamış değilim. Neyse, bunu bir yapalım. Evet, soframız hazır arkadaşlar. Şöyle hamurumu da göstereyim. İncecik oldu gördüğünüz üzere. Bunu dokundum, kendim yiyeyim. Şöyle dursun. Şöyle. Turşumuzu da kattık. Kat bakalım Kerim Bey çorbamızı. Nasıl olacak?
Niye bana kattırıyor?
<laughs> Tamam, sen kendinkini kat yeter. Gerisini biz katarız, elleme.
Ben içmeyeceğim.
Abin uyandırdın mı?
Geliyor.
Kalk hadi de, acil de. Arkadaşlar biz yemek faslını falan geçtik. Eve geldik. Evde kıyafet almaya geldim arkadaşlar. Evden 2-3 günlük kıyafet aldım. Bir de yıkanması gereken kıyafetlerimiz vardı. Onları falan yıkadım, astım. Şimdi gideceğiz. Kerim, elimin içinde kaldı dikeni, biliyor musun?
Ne yapabilirim?
Cımbız alalım, baksana bir. Zehir gibi.
Ana.
Oo arkadaşlar, elime acayip diken battı. Parmağımın ucunda göstersem şu an göremezsiniz. Çünkü yakından odaklamıyor. Niye biliyor musunuz? Şunun yüzünden. Şunu. Kaktüsümden bir tane yanından yavrusu çıkmış arkadaşlar. Onu kökledim. Çünkü Çetin abi var, iş yerimizde çalışan bir abimiz. O istemişti. Onun için kökledim şimdi ama parmağıma dikeni battı. Yanımda cımbız götüreceğim. Onu çıkartmam lazım. Çıkartmadan yatamam çünkü çok acayip yakıyor. Niye bilmiyorum ama bunun battığı yer çok yakıyor ya. Zehir gibi. Şu an çok sinirlendim parmağıma battığı için, biliyor musunuz? Neyse. Biz hazırlandık. Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Gene büyük bir ihtimalle bir yerlerde görüşürüz. Çiçeğimi de göstereyim size şöyle. Bezin içine koydum. Peçeteden de geçer de büyük bir ihtimalle. Bunu böyle yapmayı düşünüyorum. Şöyle tam ortaya koyalım. Aynen. Şöyle bir de yürüyerek geldik. Akıl işi değil. Kerim, bunu o kovanın içine koyamam. Aynen şöyle yaptık mı? Aynen zırh yaptık. Resmen zırh yaptık. Kova nerede? Al bunu onun içine koy, batırma eline. <laughs>
Elime batarsa her yerime batar.
Kerim'in de korkuşuna bak ya. Of. Elim çok acıyor ya. Neyse biz gidelim hadi, işlerimiz bitmeyecek. Arkadaşlar bu arada getirdiğim limon ağacı bu. Bunu Çetin abi hediye etti bana. Aldığım zeytin ağacı da şu.
Bayağı büyük bakın. Bağırma. Tavuk da bağırınıyor. Böyle arkadaşlar. Umarım tutar. Tekrardan günaydın canlarım. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Ben çok şükür çok iyiyim. İşe gidiyorum. Hazırlandım. Bomba gibiyim bugün. Bugün bir müşterimiz daha gelecek arkadaşlar. Bu arada internetimi de aldım. Bir de şu bezde biliyorsunuz ki akşamleyin kaktüs kopartmıştık ve kopartırken parmağıma diken batmıştı. Ve hala çıkaramadım. Onun acısıyla yaşıyorum. Şunları bir arabaya bırakayım. Oy, geldim arabaya oturdum arkadaşlar. Gerçekten çok yoruldum. Bir dakika. Bir karanlık oldu. Hı. Babamın kahvaltısını falan annem sabahleyin erkenden verdi. Kardeşim şimdi başında arkadaşlar. Annem seraya gitti. Ben de akşamüstü 5 gibi falan işten erken çıkmaya çalışacağım. Çünkü müşteri gelecek. Onun için neyse bir besmele çekelim ve işimizin yoluna bir koyulalım. Ondan sonra ne olacak? <clears throat> Hep birlikte göreceğiz. Biraz daha kum koyayım da. Arkadaşlar kaktüsü ekiyorum şu an. Şunun içindeydi de ben bunu nasıl tutacağım? Abo. Şöyle yapalım direkt. Abo. Ulan Çetin abi. Üstünden bastırsam bastıramıyorum da. Aynen böyle. Biraz da sularım şimdi. Aynen. Sulayınca şimdi tam oturur diye tahmin ediyorum. Hadi gidelim. Dur dur. Aynen. Bu su buna yeter. Evet canlarım, tekrar sizlerle karşı karşıya geldik. Arkadaşlar <clears throat> bütün işlerimi bitirdim şimdi. Bugün pazar. Dediğim gibi müşteri gelecek. Bugün biraz erken çıkmaya çalışacağım. Eğer çıkabilirsem, yani erkenden kastım bir saat falan akşamüstü. Çünkü müşteri saat 5.30 civarında falan gelecek. Ondan dolayı. Kaktüsü de ektim arkadaşlar ben bahçede.
Elime yine dikenler battı. Elimdeki akşamki batan dikeni çıkaramadım. Hala duruyor. Ve elimi böyle en ufak bir yere değdiğim zaman böyle aklım gidiyor yani. Hala dikenin acısını hissediyorum. Yani kendi kendine çıkar mı bilmiyorum. Ama ben kendim çıkartmaya cesaret edemem. Ondan dolayı şimdilik benimle biraz takılacak arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Öyle işte bugün bir işim yok. Bilgisayara kaydetmem gereken birkaç tane şey var. Kağıtlar var. Yeni gelen malzemelerin kağıdı arkadaşlar. Onları kaydederim büyük bir ihtimalle. Ondan sonra işim yok. Akşam yemeğini, öğlen yemeğini hazırlar. Sonra gelir otururum aynı şekilde. Biraz yürüyüş yapmayı düşünüyorum. Yapabilirsem eğer. Bir de birkaç gün yürüyerek gidip gelmeyi düşünüyorum. Evden buraya arkadaşlar. Uzak değil zaten biliyorsunuz. Uzak olmadığı için yürüyerek gelip gitmeyi tercih edeceğim bu müddetten sonra. Çünkü biraz daha yaz geldiği zaman yürüyemem. Çok sıcak olur. Sıcakta da yürünmüyor yani gerçekten. Kışın da soğukta yürünmüyor. Şimdi tam bahar havası ya. Şimdi süper olur. Harika olur yani. Şahane olur arkadaşlar. O yüzden öyle işte. Benim videom buraya kadardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Bir nebze de olsa yüzünüzü güldürebilmişimdir arkadaşlar. Eğer videomu izlediysen arkadaşım videomu beğenmeyi lütfen unutma. Yani benim için çok değerli sizin beğenileriniz, izlemeleriniz, önerileriniz benim için çok değerli, çok kıymetli arkadaşlar. Bana bir şey sormak isterseniz veya merak ettiğiniz bir şey olursa bana yorumlarda yazabilirsiniz. Bol bol yorum yaparsanız destek amaçlı çok sevinirim arkadaşlar. Bir de birbirimizin yorumunu geldiğiniz zaman kimsenin yorumu yoksa bilmiyorum ama yorum varsa yorumları beğenerek yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.